Ya İlahel Alemin, evimizden, yurdumuzdan çıktığımız andan itibaren lebbeyk nidalarıyla sana iltica ettik. Şimdi vakfede bir kez daha birlikte söylüyoruz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım, buyur. Emrine amadeyiz, buyur. Senin eşin ve ortağın yoktur. Emrine amadeyiz. Hamd senin, nimet senin, mülk senindir. Senin eşin ve ortağın yoktur diyoruz. Bu telbiyelerimizi sen karşılıksız bırakma Allah'ım. Yalın ayak, baş açık, göğsümüzdeki imandan başka hiçbir sermayesi bulunmayan biz Müslüman kulların işte Arafat'tayız ya Rab. Mahkeme-i Kübra'da bekleşir gibi huzurunda ayaktayız ya Rab. Rahmetinle tecelli eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şu Arafat meydanında senin peygamberlerin, senin evliya kulların, senin salih kulların senden neler istedilerse bizler de onları senden istiyor ve umuyoruz. Bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Şu Arafat meydanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana ne dua ettiyse, senden neler istediyse, senin sevdiğin ve razı olduğun hangi niyazlarda bulunduysa, biz de onları senden istiyoruz. Bizlere kereminle, bizlere lütfunla ihsan eyle Allah'ım. Nelerden sana sığındıysa, biz de o cürüm ve kötülüklerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rab, bizi kapından mahrum, bizi kapından mahzun çevirme. Affeyle ya Rab. Bir daha günaha dönmemek üzere hidayet eyle ya Rab. Doğru yoluna ulaştır ve o yollardan hiçbir zaman bizleri ayırma ya Rab.